Merhaba çocuklar. Biz bugün kek yaptık. Değil mi anneciğim? Arin'in canı kek istedi. Annesi de ona kek yaptı. Anneciğim sakın elleme, elin yanar. Elin yanar anneciğim. Çek elini. Bak bak, gel çocuklara keki gösterelim. Arin, ben aynadan seni gördüm. Evet, gördünüz mü çocuklar?
Seni sürdüm seni.
Sen de beni mi gördün? Evet çocuklar, bakın Arin'e kek yaptım.
Ay, anneanne yaptın ya.
Evet gördüm.
Anneanne.
Bak ben de seni gördüm anneciğim. Evet çocuklar, bakın Arin bugün kek istedi. Annesi ona kek yaptı değil mi anneciğim? Evet. Nasıl yiyeceğiz anneciğim keki? Keki nasıl yiyeceğiz? Hepsini sen mi bitireceksin?
Evet.
Bana verecek misin? Vermeyecek misin? Ha, verecek. Baba yiyecek mi peki? Baba yemeyecek değil mi? Babaya ne diyeceksin? Kek güzel değil.
Güzel no baba.
Evet. Güzel no değil. Güzel değil.
Güzel değil.
Evet, sen yiyemezsin de.
Sen yemezsin.
Evet, yiyemezsin.
Bu yemez.
Evet, sadece çocuklar yer.
Bu yemez. Ben yiyeceğim.
Evet, keki sen mi yiyeceksin hepsini?
Pis.
Evet çocuklar, biz yarım saattir kekin başında bekliyoruz. Arin sonra ne yapacak keki? Yiyecek yum yum yum. Ne oldu anneciğim, su içtin boğazında mı kaldı? <laughs> Gel vurayım sırtına. <laughs> Karnım ağrıdı.
Karnım ağrıyor.
Şimdi biz sabırsızlıkla keki yiyeceğiz değil mi anneciğim? Karnım ağrıdı. O zaman fazla su içme. Tabii ki de zararlı, karnın ağrır. Değil mi anneciğim? Keki nasıl yiyeceksin?
Yum yum.
Evet. Anneciğim gel keki gösterelim. Neyli kek yaptık biz? Kakaolu kek yaptık değil mi?
Süt, süt.
Sütlü mü? İçine süt koyduk. Başka ne koyduk?
Süt koyduk.
Evet, un koyduk.
Evet, un koyduk.
Şeker koyduk.
Güzel koyduk.
Evet, kabartma tozu koyduk.
Evet, kabartma.
Evet, vanilya koyduk. Bir de ne koyduk anneciğim? Yağ koyduk.
Ya doğdu.
Evet, değil mi? Gel anneciğim, gel keki gösterelim. Gel keki gösterelim.
Karnım.
Başka ne gösterdik, ne koyduk anneciğim? İşte bir de un koyduk değil mi? Un koyduk değil mi? Sonra çırptık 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 yaptık anneciğim. Sonra keki kalıba koyduk, fırına verdik. Değil mi anneciğim? Evet arkadaşlar, biz kekin yapılışını izliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama seni gördüm, seni değil.
Beni mi gördün? Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Anneciğim görüşürüz. Biz videoyu bir türlü kapatamıyoruz. Niye kapatamıyoruz anneciğim? Kapatalım ama videoyu. Bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.